Gelsene.
Günaydın, hayırlı sabahlar tekrar. Kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar, babamız da biraz rahatsızlanmış, içeride uzandı. Saat de geldi. Muslini. Şu videolarıma biraz bakayım dedim. Aa, Miray Rana uyandı. Gel Rana. Tabağın hazır da şeylerini koymamız lazım.
Demokrasiyle, adaletle ve refahla güçlenmiş bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğimizi konuşacağız.
Günaydın. Dın dın dın.
Günaydın. Ay.
Gel Rana'nın tabağı hazırlayayım.
Benim geldiğim saatte mi koydun?
Biraz zor çıkarttım, katlandı falan. Tamam verelim de onu birkaç gün sonra verecek bize. Aşkım.
Tamam o zaman vereyim. Pazartesi salı gelir.
Tamam, dönüşte açık olmaz ki. Bismillahirrahmanirrahim.
Sabah dokuzda açayım mı?
Hı.
Nerede o? Burada kimse benden kaçamaz.
Senin istediğinden yaptım bak. Miray da seviyor bunu.
İlaç çektim.
Hı?
İlaç çektim.
Burada mı?
Evet. Kutuda olan.
Harika takım değil mi? Bana biraz zaman ver. Şimdi beş dakikamız var. Geri dönüşmeme biliyorum. Başaramadık mı? Hayır ama ikinci şans gücümü kullandım. Kara kediyi bekleyecek zamanımız yok. Onsuz iyiyiz. Göreceksin. Harika bir takım olacağız. Aspik ve Uğur Böceği. Aspik mi? Vay canına, süper kahraman olmaya yeni başladın ama her şeyi Sanırım doğru seçimi yaptın Uğur Böceği.
Midem bulandı işte. Su içtim, midem bulandı. Sen beş dakika önce ben daha yeni uyandım, şey yaptım.
Sen
Yani ağlıyorum işte, böyle gülüyorum. Ağlıyordum muhtemelen. Hatırlamıyorum ne gördüm ama. Ağlıyordum. Baba doğum günün kutlu olsun.
Ha, doğum günün kutlu olsun kızım. Boncuğum.
Hepsi kutladı baba.
Uyuyordum yine Rana ya.
Sen kaldın.
Tamam bugün.
Bin kere geldim ya yanına, niye kutlamıyorsun?
Vallahi bayıldım, unuttum ya.
Elini öpmeyeceğim yeter artık. Ya bana elinizi öptürüyorsunuz. Doğum günün kutlu
Ben gece kutladım.
Dur lan, kapıyı kaldırsana.
olsun.
<laughs> Kızım, kızım.
Doğum günün kutlu olsun. Aa baba, baba sırtım acıdı. Boynum ağrıdı biraz sırtımı ittirdiğin için.
<laughs>
Allah daha sonsuz yıllar nasip etsin bana.
Amin.
Hayır, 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 hayır.
Biliyor musun Uğur Böceği?
Oraya hiç eğilesim yok. Şurada yasam.
Ve gözlerimiz ilk karşılaştığından beri sana aşığım.
Nerede bu <clears throat> şey? Teknofest.
İstanbul.
Bizim okulda bitti.
Bitti mi?
Şimdi beş dakikamız var. Bu zaman aralığında istediğin kadar geçmişe gidebilirsin.
Yarışmada.
Ha?
Yarışma yapıyorlar ya burada.
Ama... İşe yaramadı. Çok özür dilerim. Sonuç olarak senin doğru seçimin değilim.
Ne dedi? Ali Koç mu dedi?
Sen doğru yılan
Evet.
Türk İşler Genel Müdürü.
olmalısın. Sanırım ben yanlış bir şey yaptım. Hayır, bu sen değilsin. Sadece seni koruyamam. Seni kurtarmayı başaramadım.
Anne bu bitmiş.
Hayır, Desperada'nın seni her defasında yakalamasına ve seni kurtaramamaya dayanamam.
Ucundan al. O da yeter sana.
Beni kaç defa gördün? Aylardır deniyorum. Düşünsene, yirmi beş bin dokuz yüz on üçüncü kez. Artık ne yapacağımı bilemiyorum. Ama senin dışında kim bu mucizeyi takabilir ki?
Ceket mi giysen buraya? Ben soğuk.
Uğur Böceği, ah, görüyorum ki Adrian'ı bulmuşsun.
Ben soğuk değil. Isınıyor
Sevindim, endişelenmiştim.
Benim siyah ceketimi de
Tabağımı bitiriyorum arkadaşlar.
Neden mucizeyi ona verdin?
Mülayim patatesler kalmış.
O kadardan da bir şey olmaz bence.
Hayatımı
Yumurtasını da yarısı değil.
Hı.
Ben gidip saklanırım. Eminim başarılı olacaksın Uğur Böceği.
Yok gösterme.
Bir şey mi kaçırdım acaba? Luca Coffin.
Hı.
İşte bu ikinci şans gücünü taşıyan yılan mucizesi.
Onu yiyemedim ben.
Bunu iyilik için kullanacaksın. Eğer istekliysen.
Bu kadar da yemiyor normalde. Okula gidiyorum diye yiyor.
Çirkin bir adam.
Bana geri vereceksin. Sana güvenebilir miyim?
Gerçekten bayağı çirkin bir adam yani.
Aileme saldırdı. Yani bir yolunu bulup yardım edeceğim.
Yo.
Evet.
Merhaba, benim adım Sas ve ben senin klavyenim. Ah, sonunda aklın başına geldi. Ha, Uğur Böceği'nin Adrian'la yaşadığı deneyimlerden çok hoşlanacağından emin değilim. O zaman kara kedi olarak görün. Haklısın. Black Pençeler!
Duşa girmeyeyim. Ay inşallah zaten. Saat otuz.
Kaç saat?
Baba sen biliyor musun sarısını yemeye geçtin? Çocuğa örnek olsun diye yesene bu beyazını.
Babam bana, ben babama örnek olmuşum.
Bir de Miray'dan örnek olmuş.
Ne diyor?
Babam da sarısını yiyormuş onun.
Baban yiyordu normalde. Niye yemiyorsun?
Babama örnek olmuşum işte.
O da yemiyor.
Ben kendi şeyime hiç e, sosis koymamışım. Babam da sosis görünce fark ettim.
Keşke değiştirseydin.
Kendiminkini herhalde sosissiz yapmışım.
Sosis.
Babam da sosis yemiyor.
Baban da sosis yemiyor. Ama ben onu ekmekle yemek isterdim. Öyle tek tek istemem. Neyse boş ver artık.
Ay.
Bir de tepsiye yapışıyor. Yağlı kağıdın üstüne yapacaksın ya. on saat onunla uğraşıyorum ya.
Çıkayım çık.
Ehliyet kursuna
Gel gidelim lan.
babam gidecek bugün.
Hmm.
Babam gidecek bugün.
Hmm.
Bugün Rana'nın en mutlu günü. Ne yapacak? Ehliyet kursuna yazılacak. Başlangıç. Ehliyet alacak.
Beni de boks kursuna yazsın ya.
Geçti artık seneye.
Ne senesi?
Seneye doğum gününde yazdırırlar.
Ne doğum günü?
Buna
Bu doğum günüyle alakalı bir şey.
doğum günü alakalı habire bir şey istiyorsun. Dün diyorsun ya. Bana bu alınmadı, sen bu alınıyor.
Benim kaç gündür alınmıyor? İki hafta oldu. Üçüncü haftaya gireceğiz.
Bana ne? Bana var ya hiçbir şey almadıkları zaman hatırlıyorum okula gittiğimi. Bir şey.
Bana ne senin döneminden ya? Bana ne senin? Allah Allah.
Balıkesir'de kaç tane ev yıkıldı ya?
Bir köyde yıkıldı herhalde.
Hmm.
Oh my god. Çok soğuk bu.
Dedim Rana'cığımın doğum günü dedim. Bugün böyle bir şey yapayım dedim.
Ama çok güzel olmuş, eline sağlık.
Biraz daha dedim hani kahvaltıya patates ilave edeyim dedim. O sütlü istemiştin ya.
Ekmek.
Akşam yemeğinde lazanya yapayım dedim.
Ben lazanya sevmiyorum ki.
Akşam.
Sen ne lazanya seviyorsun?
Sen seviyorsun kesin.
Vallahi akşam yemeğini hiç düşünmedim şu anda.
Sen ne seviyorsun Rana?
Hallederiz, yaparız bir şeyler.
Ben bamya seviyorum.
Oha ben de... <laughs> Bamya ne alaka ya?
Türlü var akşam yemeğinde bugün.
Hiç istemez.
Patlıcanlı şeyle.
Hiç istemem.
Anne doğum gününde şey mi yapılır?
Patates.
Yo, bugün yemeğe gideceğiz.
Neyle?
<laughs> Öyle konuşmuştuk.
İyi bakalım arkadaşlar. Çayımızı içelim, görüşürüz.
Ne, neyle?
Duş alsam mı almasam mı, yetişsem mi yetişmesem mi, yetişir miyim yetişmez mi bilmiyorum, düşüneceğim.
Almasan anne, almasan. Almasan.